Kafa dinlemeye, enerjinizi atmaya gelecekseniz
Es geçmiyoruz ve ip atlayacağız bahçede, ayağımız toprağa değecek.
Şimdi hep birlikte denize gidelim. Evet, Adana yolculuğumuz başlasın. Uçağa bindik. Birazdan kalkacağız. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Taşucu'ndayız. E tabi yani ne kadar tatilde de olsak sporu es geçmiyoruz ve ip atlayacağız bahçede. Ayağımız toprağa değecek.
Mı?
Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün sahile geldik. Ee, burası böyle biraz daha inzivaya çekilmiş bir sahil. Çok böyle Bodrum gibi, Alaçatı gibi bir yer beklemeyin ama kafa dinlemeye, enerjinizi atmaya gelecekseniz e, burası gayet ideal bir bölge. E, şöyle sahili de gösterelim size. Şu an biraz daha kalabalık bir bayram tatili olması sebebiyle ama e, bence gayet iyi. Denizi gösterelim size. Denizimiz gerçekten çok berrak, çok güzel. E, gerçekten çoğu yerde bulamayacağınız bir deniz.
Günaydın arkadaşlar. Bugün de bir deniz macerasına doğru gidiyoruz. Bakın böyle bir yol yürüyoruz evden. Ama o yol o kadar güzel ki açıkçası çok fazla göze batmıyor yani yolun uzunluğu. Bir on dakika kadar yürüyoruz böyle denize doğru. Hep birlikte gidelim şimdi. Hem siz de böyle denizin sabah güzelliğini görmüş olursunuz. Gerçi, eee, dün denizde de size detaylı göstermiştik ama olsun, böyle sabah giderken de bir, eee, size anlatalım istedim. Eee, burası aslında Taşucu'nun merkezi değil bu arada. Tamamen, eee, sahil evlerinin olduğu, yani sayfiye yerinin olduğu alan ve Kum Mahallesi diye geçiyor. Ama Taşucu'nun merkezini de, eee, size göstereceğiz. Orası daha şenlikli, daha eğlenceli, özellikle akşamları. Orada da tabii ki pansiyonlar var, evler var, restoranlar, kafeler var. Ama, e, burası tam sayfiye yeri. Denize giriyorsunuz, işte gündüz evinizde vakit geçiriyorsunuz. İsterseniz eğlenmeye merkeze iniyorsunuz. Şimdi hep birlikte denize gidelim. Evet arkadaşlar, herkese merhaba tekrar. Söylediğimiz gibi, e, Taşucu merkezdeyiz. Özellikle buranın akşam saatini, o canlılığı size göstermek istedik. Gündüz zaten, e, sayfiye tarafını, sahil tarafını bol bol göstermiştik size. Evet, burası da merkez. Aslında şu an olduğumuz yer festival alanı. Burada çeşitli festivaller oluyor. E, şu kısmı sağ tarafı görürseniz o kısımda tekneler var. Böyle eğlence alanları var. E, hani eğlence alanlarında birçok şey, aktivite bu yapabilirsiniz, bulabilirsiniz. Burada da bu şekilde, e, takı, e, bir sokağı diyelim artık, öyle yerler var. Ön tarafta da zaten birçok kafe var. Yani burada aslında akşamları keyifli vakit geçirmeniz, hem bir şeyler yemeniz hem de eğlenceli aktivite yapmanız çok mümkün. Şimdi tabii koronadan dolayı, e, muhtemelen ara vermişlerdir ama şu an bu sezon tekrar başladı. Burada günübirlik tekne turları var. Genelde sabah onda başlayıp akşam beşte bitiriyorlar ve birçok koy var. Onu geziyorlar. Biz bu sene koronadan dolayı yapmadık ama normalde her sene geldiğimizde yapıyoruz aslında. Siz de mesela buraya kısa zamanla geldiğinizde koyları gezebilir ve denizin de tadını çıkarabilirsiniz.